Şimdi tohumla üretimden sonra çelikle üretim yöntemi anlatalım. Çelikle üretim yöntemi aslında bitkilerin bu aksamına vejetatif aksam deniyor. Vejetatif aksam kendi kendini çoğaltma potansiyeli var bitkilerde. Genelde değil, çok yıllık bitkilerde, tek yıllık bitkilerde mutlaka tohumla, çok yıllık bitkilerde bazıları çelikle, hatta bazıları var ki tohumdan çimlenmesi çok zor, mesela karamürver gibi bir bitki için söylüyorum. Onları sadece biz çelikle üretiyoruz. Mesela elimde ıtır var. Itırı da çelikle üretiyoruz. Çelikle üretim yönteminde bakın şu yaprakların çıktığı yerlere göz deniyor. Veya not deniyor. Teknik tabirle not. Bu iki gözün arasında da göz arası ya da internot, yani notlar arası deniyor. Bu notların olduğu yerden, yani gözlerin olduğu yerden bitkinin gözünü açmamız lazım ki gözü açık olsun ve oradan çimlenebilsin, köklenebilsin pardon. Şöyle gözünü açıyoruz. Itır için örnek veriyorum şimdi. Bir tane daha gözünü açtık. Gözün hemen altından şöyle çapraz bir kesim yapıyoruz. Onun için şöyle bir şeye ihtiyacımız var. Makasa ihtiyacımız var. Bu ince uçlu makaslar bu çelik için çok iyi. Bir tane daha açtım göz. 3 oldu. Sonra üstten artık saymıyorum. Mümkün olduğunca fotosentezi de kesecek şekilde ilk başta yani çok küçük bırakabiliriz böyle fotosentez yapacak. Şey bırakıyoruz, yaprak bırakıyoruz çok küçük. Sonra 1, 2, 3 gibi köklenecek gözü açtıktan sonra ne demiştik? Perlitin içerisine veya hazırladığımız köklenme ortamının içerisine iki boğum şeyde kalacak, iki göz, iki boğum, iki not neyse onlar içeride kalacak şekilde köklendirme ortamına bırakıyoruz. Itır böyleydi. Mesela şeyi göstereyim. Bu elimde gördüğünüz karamürver. Karamürverin bakın göz araları daha geniş. Şurası bir göz. Şurası bir göz. Yani göz olduğunu nasıl anlayacağız? Yani şuradaki pütürlerle burayı nasıl anlayacağız? Şurada bir filiz var bakın. Küçük küçük filizler var. O filizlerin olduğu yerler hep göz. Bunu da şöyle şuradan kesiyorum. Tamamen yapraksız bir çelik. Çelikleri genelde biz yapraksız dönemde ya da uykudayken alıyoruz. Mesela yapraklarını döken ağaçlarsa, bu yaprak döken bir ağaç. Yapraklarını döken ağaçlarda mutlaka Veya çalılarda mutlaka çelikleri yaprakları döktüğü dönemde ve uyanmaya yakın. Mesela Şubat'ta veya Şubat'ın sonuna doğru diyeyim. O dönemde alırsanız çelikler daha bitki uyanmadan çeliklerin köklenme ihtimali çok yüksek. Eğer yaprağını dökmeyen bir şeyse onlarda da uyku dönemindeyken ama yine uyanmaya yakın. Yani yine Şubat gibi düşünebilirsiniz. O dönemlerde alıyoruz çelikleri. Kasım gibi de çelik alınabilir tabii onlarda. Bakın onlarda, bunda da yine karamürverde şurası gözdü. Gözün altından kestim. 1, 2, 3, 3 tane göz, 4, 5. Toplam 5 göz var. Mürverde şu iki tanesini biz böyle gömdüğümüz zaman çok rahatlıkla yetiyor. İlla böyle bir mürverde şey gerekmiyor. Böyle bir ortam gerekmiyor. Yani illa bir perlit ortamı falan gerekmiyor. Dışarıda da çok rahatlıkla köklenebiliyor. Yine çok rahat köklenen, çelikle üretilen bitkilerden birisi, tabii tohumla da üretilebiliyor ama biberiye. Bakın biberiyede de ben şöyle bir biberiye dalı var elimde. Bu biberiye dalını şöyle aldım şuradan. Biberiye de her yılın her dönemi çelik alabiliyoruz. Bakın şu yine gözü açtım. Şöyle açtım. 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 Açtım filan. Yani 1, 2, 3, 4. Böyle aldım. Biraz fazlaca bırakabiliriz bunda. Boyu da biraz fazla olsun. Bizim için mümkün olduğunca bakın gözleri şöyle yapmıyoruz. Elimizle de yapabiliriz ama şöyle yaparsak gözü yırtmış oluyoruz. Yani görünüyor mu bilmiyorum ama şurada göz yırtılmış oluyor. Bu göz yırtıldığı zaman da köklenme olmuyor. Onun yerine elle yapacaksanız yukarıya doğru, ama elle tavsiye etmiyoruz. Makasla mümkün olduğunca bu yaprakları kısaltalım diyelim. Şimdi tekrar şeye gelelim. 1, 2, 3. 3 tane göz var demiştim. Ve şöyle buraya batırıp orada köklenmesini bekliyoruz. Yine bir örnek daha göstereyim. Bu lavanta. Lavantada da bakın yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Buralarda hep göz var. Bu gözleri açıyoruz. Lavantada 2-3 yaşındaki bitkilerden çelik almak daha iyi. Biraz daha odunsulaşmış kısımlar olursa daha başarılı olabilir çelikleme. Şöyle yapıyoruz ve şöyle mümkün olduğunca yine kısaltıyoruz. Şöyle kısaltıp lavanta çeliğini de böyle hazırlamış oluyoruz.
Kendi çeliğinizi kendiniz alabilirsiniz böyle lavantalardan. Sonra böyle. Bakın bir tane daha şöyle sarılıcı bir bitki var. Bu da pasiflora, çarkıfelek. Feleğin çarkından geçenlerin bitkisi diye anlatacağımız bitki. Bakın bir, bunda da yine ben açtım daha önceden. 1, 2, 3, 4 farklı şeyler var. Yani bunu komple şöyle alıp köklendirebiliriz. Bunu da yatırarak da yapabiliriz. Yani şöyle yatay da yapabilirsiniz. Ama dikeyde şöyle bir çelik yapmış olabilirsiniz. Bakın tekrar bundan pasifloradan göstereyim, çarkıfelekten. Alttan kestim. Gözünü açtım. İkincisini açtım. Açtım. Açtım ve şöyle bir daha kestim. Şuradan da kestim. Kestim ve tekrar bir saydım. İkinci göz, üçüncü göz. Gözleri içeride batıracak şekilde buraya koydum ve işlemi tamamladım. Bakın şurada kekik var. Hep bunlar aynı aslında. Adaçayı da öyle. Buradan da kekiği kesip şuradan mesela şu dalı kesip yine gözleri açıp yine orada köklendirme yapabiliriz. Bu daha önce çelikten üretmiş olduğumuz bir mürver ağacıydı. İşte mürverin fidesi şu an. Bu mürver fidesini bakın bu kalınlıkta falan çelik aldık biz. Köklendi. Köklendikten sonra çıkardık. Mesela şöyle bir göstereyim. Köklendikten sonra şöyle oluyorlar. Mesela şöyle bir kök oluyor artık. İlk başta şu beyaz kökler çıkıyor. Süt kökler. Ondan sonra onlar biraz daha odunsulaşıyor. Yani oraya artık iyice güçlü bir birey oluyor. Ondan sonra alıyoruz saksıya. Şaşırtma işlemi yapmış oluyoruz yani. Bir tane daha göstereyim mesela. Şu lavanta. Bakın köklenmiş bir lavanta örneği. Bakın bir tane daha göstereyim. Nane. Köklenmiş bir nane. Bizim yenilerde aldığımız, bakın burada bir şey göstereyim. Paçuli. Şunlar paçuli çelikleri. Paçuli çeliklerin de şöyle daha çok yeni. Viyolde köklendiriyoruz. Direkt. Yani köklendirme ortamını değil de bu viyolde köklendirip ondan sonra fideyi saksıya şaşırtma işlemi yapıyoruz. Şimdi köklenme işinde, yani bu köklendirme işinde bazılarında hemen köklenmiyor. Bu tür durumlarda ne yapıyoruz? Bu tür durumlarda da indol bütirik asit dediğimiz bir madde var. İBA. Köklendirme hormonu falan denir. İndol bütirik asit çözeltisini 4000 ppm veya 2000 ppm'lik hazırlıyoruz. Otsu olanlar için 2000, Köklü olanlar, pardon, çok yıllık olanlar için ve odunsu olanlar için de 4000 ppm olacak şekilde çözelti hazırlıyoruz. Burada iki çözeltinin şeyini de söyleyeyim. 4 gram, 4000 ppm için 4 gram 1000 cc'lik bir çözelti hazırlayacağız. 500 gram saf su, 500 gram da alkol. Alkolün içerisinde indol bütirik asit zaten beyaz tozdur o. O tozu aynı şeker katağı gibi katıyoruz. Çözündürüyoruz. Sonra ilave 500 gram da suyu koyuyoruz. Oluyor 4000 gram, 4000 ppm. 2000 ppm yapacaksınız, 2 gram yapıyorsunuz aynı işlemi. Ve bu çözelti içerisinde mesela diyelim elinizde ne var? Ihlamur örnek veriyorum şu an. Veya işte selvilerden bir limoni selvi çeliklemesi yapacaksınız. O çeliğin en altta köklenecek olan şeyine, gözlerin olduğu yere batırıyoruz. Böyle 1001, 1002, 1003, 1004, 1005 diye batırıyoruz. Yani 5 saniye kadar bekletip çıkarıyoruz. Sonra köklenmeye koyuyoruz. Bu da köklenmeyi uyarıyor. Şimdi son olarak da göstereyim. Bazı bitkilerde biz ikinci yıldan sonra, ilk yıl değil, ikinci, üçüncü yıldan sonra kök ayırma denilen bir işlem yapıyoruz tıbbi bitkilerde. Civan perçeminde, aslan pençesinde, kedi otunda, nanede, vetiverde gibi, mesela ekinazya'da filan, bunların hepsinde kök ayırma dediğimiz işlemi yapabiliyoruz. Kök ayırma işlemi de şu. Elimde mesela kedi otu var. Kedi otunun bu ikinci yılındaki fidesi. Şöyle bir tane, aslında bir taneydi bu. O bir tane kardeşlendi. Kardeşlenme potansiyeli olan bitkilerde bu geçerli. Yani kardeşlenme yoksa, yani ektiğinden itibaren çok yıllık da olsa hep aynıysa, aynı kalıyorsa o zaman yapamıyorsun zaten. Bakın bu kardeşlenmişti. Ben aldım oradan bir tane ayırdım. Yani kökü ayırdım ortadan. Sonra bakın şuradan bir tane daha ayıracağım. Kedi otu enteresandır kokusu falan, şu anda kokusu geldi. Bakın bir tane daha ayırdım. Şöyle. Şöyle bir birey daha oldu. Şurada da bir birey var. Yani bir saksının içerisinde, yani küçücük bir saksının içerisinde bile şu an 3 tane biz fidecik elde etmiş olduk. Yani bu küçücük saksının içindeydi. Tabii bu küçücük saksıyı şimdi tekrar yerine koyacağız. Bunlar toprakta kavuşacaklar daha sonra. Bunların her birini tabii biz ayırıyoruz, başka saksılara koyuyoruz. Mesela şurada şey göstereyim. Vetiver. Vetiver de öyle. Vetiver zaten buğdaygillerden olduğu için kardeşlenme potansiyeli çok yüksek olan bir bitki. Bunda da yani arazi şartlarında daha kolay bu işler söktükten sonra. Ama saksının içerisinde yapacaksınız, yaptıysanız onu ayırmak istiyorsanız o zaman böyle bir makas yardımıyla kesmeniz gerekiyor. Çünkü kökler artık birbirine iyice karışmış oluyor. Bak aslında bir tane gövdeden bir bitkiydi. Şu an vetiverin kökünden bir tane yaptım. Bakın bir tane daha yaptım. Şuradan Bir tane daha yapabilirim. Şöyle yaptım bir tane daha. Şöyle sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, hatta şöyle 6, şöyle 7, 8, 8, işte şöyle 9, 10, 11, 12. Yani bir tane saksıda kaç? 13, 14, 15 tane falan şey yapmış olduk. Daha bu bir yaşındaki bir vetiver fidanından. Yani çok bereketli bir iş oluyor. Bunun da kökü güzel kokar. Diğerinin kötü kokuyordu. Nanede de böyle. Nanede de yine kök ayırma yapabiliriz. Bazı bitkilerde nane onlardan birisi kol atıyor. Yani çilek de öyle. Bakın kökleri görüyor musunuz şuralarda? Bu kol atan yerlerden şöyle kesebiliriz. Mesela şuradan kestiniz. Zencefil de öyle aslında. Kestiniz. Bu bir birey. Yani neye göre kesiyorsunuz? Bakın iki gözün tam ortasından kesiyorum. Yani orada da bir aslında yatay bir gövde var. Kesiyorum. Bu da bir birey. Yani bunu bir yere koyarsanız bu bir fide olacak. Diyelim. Özetle fide üretim yöntemlerini böylelikle tamamlamış olduk.